Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Başkanım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne haber?
Merhaba, nasılsınız?
Geldim bak, gördün mü? On, onda bindim geldim.
Ayağına sağlık. Sağ ol.
Hadi.
Merhaba Hüseyin abi, ne haber, iyi misin?
Şükür.
Sağ ol.
Merhaba başkanım.
Merhaba, merhaba abi. Kolay gelsin. Merhaba. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Ablam kolay gelsin. Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsın? İyi misin?
İyiyiz, iyiyiz.
Nasıl gidiyor? İşlerin nasıl?
Çok güzel gidiyor başkanım.
İyi, aman.
Ee, sağ olun, hoş geldiniz.
Aman.
Hepiniz hoş geldiniz.
Güzel olsun. Hepinizin güzel olsun. Hadi. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Öyle mi? Evet dayı, hatırladım. Hatırladım, hatırladım. Hatırladım. Hoş bulduk. Nasılsınız? Evet, daha önce burada karşılaşmıştık. Aa, tamam tamam. Doğru. Şeyden sağ ol, iyiyim ben de. Amin amin. Ne güzel şeyler yapıyorsunuz valla.
Başkanım.
O çok gelir. Bir parça alayım ben.
Ya bir parça olur mu?
Bir parça kopar, bir parça koparalım. Çok gelir. Dur ben şuradan koparayım.
Ama kuru yerine koparma, ortasını kopar.
Dur dur. Tamam tamam.
Yağlı da değil, yağlasaydık keşke.
Bu tam benim istediğim gibi. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. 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 Sağ ol abi. Sen nasılsın? Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Maşallah.
Buca Belediye Başkanım Sayın Görkem Duman. Geçmiş dönem Cumhuriyet Halk Partisi kooperatiflerimizin değerli başkan ve yönetimi, Belenbaşı Köyü Yörük Türkmen Derneği Başkanı ve yönetimi, festivalimize diğer il ve ilçe
Yörük Türkmenleri de Türkiye'nin, Anadolu'nun mayası olan kadim bir kültürdür. Çok zengin bir kültüre sahibiz. Bunun yanı sıra bir de köylerimizin olması Buca'mıza daha da değer katıyor. Çünkü hafta sonları on binlerce yurttaşımız sadece Bucalı değil, İzmir'in birçok ilçesinden köylerimize gelen vatandaşlarımız var, İzmirliler var. Onlar gelip burada temiz havada pikniklerini yapıyorlar. Sizlerin ürettiği pazarlarda, üretici pazarlarında mutfaklarını dolduruyorlar. Bunlar bizim için, Buca'mız için çok kıymetli ve çok değerli. Onun için biz tarımdaki çalışmalarımızı hızlı bir şekilde başladık göreve gelir gelmez. Açacağımız tarım okuluyla da bu ürünlerimizi coğrafi işaretler kazandıracağız. Ve Buca'mızı sadece İzmir'de değil, tüm Türkiye'de tanınır ve bilinir hale hep birlikte getireceğiz. Festivalimize ev sahipliği yapan Belenbaşı Muhtarlığı, Belenbaşı sakinleri, hiçbir zaman desteklerini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay'ı, dernek ve S T K'ları ve tüm mesai arkadaşlarıma hepinizin önünde teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık, saygılar, sevgiler.
Bu şekilde bitireceğiz başkanım.
Böyle mi?
Ön tarafına istirham ediyorum efendim. Şimdi tadımlarımız gerçekleşecek. Bu arada yarışmacılarımızı tabii ve Belenbaşı Fidancılık'tan iki adet kiraz fidanı.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Evet, tüm üreticilerimizi tebrik ediyoruz.
Emeklerinize sağlık. Aynı şekilde üretmeye yanınızda olacağız. Çok sağ olun. Şöyle takdim edeyim. Şöyle fotoğraf çekelim.
Evet, toplu fotoğrafımız altı parmak ve doksan dokuz puanla birinci olan Ali Özgür Kınacı'yı tebrik ediyoruz. Ürünleri bol olsun diyoruz.
Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Evet.
Vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkür ederiz. Çok yoğun bir katılım var. Ee, inşallah önümüzdeki yıllar daha da iyilerini yapacağız. Ona inanıyoruz. Daha da kalabalıklaşacak. Ee, ben her şey için çok, çok teşekkür ediyorum Belenbaşı Mahalle Muhtarı olarak. Sağ olun, var olun. İnşallah nice güzel festivallerde buluşmak dileğiyle.
on yedincisi düzenlendi bu yıl.
Evet.
Artık neredeyse çeyrek asır olacak. E, ciddi bir geleneksel hale geldi. Her yıl daha da üzerine koyarak festivallerimize devam edeceğiz. Emeği geçen herkese tek tek teşekkür ederim. En, en çok da siz bu işi sahiplendiniz, bu işin önderliğini yaptınız.
İnşallah başkanım.
Bizler de her zaman sizin yanınızdayız. Sizlerin emeğine her zaman e, saygımız var. Her zaman da sizlerle beraberiz. Tekrardan teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım. Size inanıyoruz, güveniyoruz. Sağ olun. Her şey için tekrardan teşekkür ederiz. Ben şöyle kirazı takdim etmek istiyorum sizlere.
Sağ olun.
Yasin şöyle bir başkanımıza resim al.
Ki ben bu yıl bu dağlarda aman, sensiz yazın tadım olur aman. Selamın niye kesildi aman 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 aman. Bir selamın adım olur aman. Bir selamın adım olur aman. Kirvem aman, ne çabuk geçti zaman aman aman. Edremit'in gelini kınalamış elini. İçinde hayalin düğünü töresi bir hoş, bir hoş. Güzel. Aylar içinde bağlamışım zülfü yaylar içinde, yüzemez yunuslar çaylar içinde, deniz vurgunun yöresi bir hoş. İçindeki sancı sarhoş, içindeki sancı sarhoş. Ziyaret olmuşsun kurban istersin. Sendeki kaşlar bende de olaydı. Ses. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?